Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda yapay zekanın da desteğiyle ürün fotoğrafçılığında nasıl e, fotoğraflarımızı şekillendirebiliriz ondan bahsedeceğiz. İlk olarak web tabanlı e, ilerleyelim. İlk programımız e, Pebly nokta com. Burada her ay kırk adet ücretsiz fotoğrafı e, dönüştürebiliyorsunuz. Ürünlerinizi dönüştürebiliyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey giriş yapmak, e, buraya varlıklarınızı yüklemek ve sonrasında da yani burada e, yeni yükle dediğinizde çektiğiniz fotoğrafları yükleyerek e, rahatlıkla burada e, oluşturabilirsiniz. E, burada şunu yapıyoruz. Tema olarak baktığımızda mesela e, burada birçok e, içeriği bana sunduğunu görüyorum. Arka planımı, hani ürünlerimi bu şekilde sahil demiş mesela. Sahili deneyelim. Oluştur dediğimde evet, oluşturduğunu görüyoruz. E, bunu şu şekilde de yapabiliriz. Düzenleme, e, yeniden boyutlandırabilirsiniz. Düzenleme yapabilirsiniz ya da direkt bu şekilde de indirebilirsiniz. Pebly e, kullanılabilir. Dediğim gibi kırk adet ücretsiz fotoğrafı rahatlıkla e, kullanabiliyorsunuz. Bir diğer hem mobilde kullanabileceğiniz hem de web tabanlı kullanabileceğiniz Photoroom uygulaması. Burada da şunu yapıyoruz. E, buraya da yine e, resmimizi e, bırakıyoruz. Mesela bu resmi e, alalım daha önce çektiğimiz. Evet, şu an buraya geldi. Arka plana ayırdı ve buraya geldi. Ben buradan bunu ekledikten sonra yerini değiştirebiliyorum. Gölgeler verebiliyorum. Bakın şu an gölgeyi verdim. E, taşıyabiliyorum dediğim gibi. E, ya da farklı bir arka planla yine alternatifleri deneyebilirim. E, fotoğrafım mesela bu e, R A W formatındaydı. Bunu birazcık e, ayarlamak istersem de yine parlaklığını, zıtlığını e, buradan rahatlıkla ayarlayabildiğimi görüyoruz. Hem zamandan kazandırıcı hem de fotoğraflarımızı daha da güzelleştirebileceğimiz e, web tabanlı uygulama diyebiliriz Photoroom ve e, Pebly için. Onun dışında artık Photoshop'a da e, yapay zekanın e, geldiğini söyleyebiliriz. Peki Photoshop'ta e, biz bunu nasıl yapıyoruz? Photoshop'ta da şu şekilde yapıyoruz. Photoshop Beta'ya girdiğimiz zaman, evet, buradan geldiğimde yine aynı fotoğraf üzerinden ilerleyelim. Aç diyelim. Şimdi şunu yapacağız. Artık e, Photoshop'a girdiğiniz zaman update'ini yapsın. Photoshop'a girdiğimiz zaman e, burada altta bu çubuğu göreceksiniz. Burada al, arka planı rahatlıkla kaldırabilirsiniz. Onun dışında şunu yapabiliriz. Neler yapabiliriz? Yaratıcılığımızı nasıl kullanabiliriz? Özne seç diyeceğim.
Özne seç dedikten sonra bunu ters çevirdiğimde üretken dolgu seçeneğini bana çıkardığını görüyoruz. E, buraya da İngilizce yazacağız. Kumların üstünde olmasını istiyorum ben. Kuma gömülmüş bir şekilde olmasını istiyorum. Bakalım e, yapay zeka bana nasıl bir seçenek sunacak. Evet, gayet de güzel seçenekler sundu. Mesela ben burada e, şunu da yapabilirim. Evet. Şimdi bu iki alanı da e, genişleteceğim. Tabii seç, e, seçimimi yapmam gerekiyor. Şöyle şurayı aldım. Üretken dolgu dedim. Oluştur dedim. Şimdi fotoğrafın boyutunu değiştiriyorum burada. Evet, gayet de güzel. Genişletti. Yine diğer alanı da üretken dolguyla hiçbir şey yazmadan genişletiyorum. Evet, gayet güzel, burayı da doldurdu. Ee, mesela farklı e, yerleri seçerek, hani buraya bir e, kement aracıyla burayı seçerek yine buraya olmasını istediğim nesneleri, belki bir insan, belki bir çocuk, belki bir tekne koymak isteyebilirim. Tamamen aslında yaratıcılığınıza kalmış. Artık yapay zeka, yani biz sadece doğru fotoğrafı çektikten sonra geri kalanını rahatlıkla e, yaratıcılığımızla e, üretebildiğimizi görüyoruz. Bu da bizi hem zamandan kazandırıcı hem keyifli bir hale getirdiğini görüyoruz. Hem de e, kalitenin aslında biraz daha arttığını burada görüyoruz pazarlama açısından da. Evet, e, Photoshop Beta dediğim gibi yeni özelliğiyle kullanılabilir. E, ben keyif aldım. Onun dışında da web tabanlı, eğer ki hani Photoshop olmazsa da e, Photoroom ve Pebble e, üzerinden ilerleyebiliriz.